Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saatte e, Fortnite oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün yanımda Rüzgar var, Kuzey var.
Evet.
Evet.
Ya bir dakika, yirmi kere e, hepinize merhaba arkadaşlar dedim, niye? Çünkü hiç düzgün bir video çekemedik. Hep internet.
Evet.
Şu ağacını kırıyor.
Dur, interneti ne ya?
Hayır, onun için değil ki. Sunucu yanıt falan vermeyebiliyor bak.
Benim internetim gidiyor burada.
Bak voley. A'da çarptım.
Kır. Kır. Ya benimki gene dondu ya.
Aa gidiyor.
Ha tamam tamam. Şeydeyim diye donmuş. Nereye atlayalım Doruk?
Benim
Ben hiçbir zaman işaretlediğim yere gidemediğim için sallayalım bir yer.
Doruk adam
Atlayın. Atlayın şurası. Burası burası.
nereye işaretlemişsin? Evet tamam, işaretlediğin yere gidiyorum. Şuraya mı işaretledim? Doruk adam gibi git oraya.
Ben gidiyorum ama çok şey.
Ben şu anda gidiyorum oraya. Ya Doruk nereye gidiyorsun ya?
Dı dı dı. E buraya işte. İşaretlediğim yer burası.
Hı.
Otopark var benim elimde.
Ama birazcık yanına atlayın. Çiftliğe falan. Siz oraya gidin, ben çiftliğe gittim. Yanındaki iki metre ötedeyken.
Ben eve geldim.
Medikit buldum.
Ben buradaki eve geldim.
Boş ver. İnternetimi boş verin. Texture gitti. Of yeter.
Doldu mu?
Yok, donuyor. Her dakika donuyor. F P S'im bir falan arkadaşlar.
Bunu kırıyorum ben.
Dur ben sana arabayla geliyorum. Allah çarptım arabayı. Ben e, hani o e, nokta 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 yazana e, arabayla gireyim mi?
Evi kıracağım.
Ölür mü arabayla?
Ö- ölmez direkt.
Her yere bandı buldum.
Dur dakika. Full hızla ineceğim. Allah adamın samanını attım. Kızar mı?
Oğlum biz güçlüyüz şu anda, rakip var.
doksan dokuz kişi vardı ama.
Allah! Çarptım adama! Yardım et!
Ha, silah buldum. Silah buldum sonunda. doksan atayım mı?
Yok, bende var zaten.
Ben şu anda kaşınıyorum.
Ne güzel, ne güzel.
<laughs> Allah!
Adam seni kesecek ama bence.
Kaç kaç kaç.
Facebook senin yanına geliyor.
Kim sıktı? Kuzey ne yapıyorsun?
<laughs>
Hiçbir silah da vermeyecek o Kuzey'e.
Ya ne olur? Aaaa! Kaç! yirmi can! Allah Allah Allah! Kaç kaç kaç!
Kim vurdu?
Aaaa! Köylü! Ay şeyci! Kaşındım. dört beş kere arabayla ezdiğim insan. Ben
<laughs> Evet.
Arabanın canı yedi yüz yetmiş iki, benim canım yirmi. Allah! Kaza yaptık. Hafif bir kaza yaptım. İnşallah arkamdan gelmiyordur o. Aa, bir tane daha şey var. Kaşınsam mı ona da? Dur kaşınayım bir kere.
Ha.
Çok internet donsa da tam böyle benim.
Çok ha, çarptım. <laughs> Çarptım ha.
Ya da ben.
Balıkçıya da çarptım.
Ölecek.
Doruk seni bulmaya çalışıyorum.
Geliyorum Doruk size.
Bulamadım.
Yanımdasın yanımda. Biraz.
Aa, sıkıyorlar bana.
Nerede?
Bana şey çiftçi ve balıkçı sıkmaya başladı. <laughs> Doruk.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ne yapayım, kaşınmak istedim.
Yukarıya çıkamıyorum ben.
Ben size doğru geliyorum. Bana yardım edin. Şimdi ölürsünüz pisler.
Medkit'im yok.
Benim yanımda kimler var biliyor musunuz?
Doruk ben yukarıya çıkamıyorum.
Çünkü orası düz duvar. Düz duvardan tırmanamaz.
Nasıl çıkacağım? Ha, geldim.
İnşallah adamlar beni takip etmiyordur. Yoksa öldüm.
Sıkıyorum.
Hı, silah buldum sonunda ya.
Üretiyorum arkadaşlar.
Boşuna on saniye, sekiz ay altı saniye.
Altın buldum. Altın aldım buradakini. Buradaki bir altını aldım.
Kötü. Hiçbir işe yaramıyor.
Nerede altın?
Şu uzayda aldım.
Ne olacak?
Nereye?
Bilmem, altın değil. Elinde altın yok şu an.
Bak burada.
O demir. Ay demir demişim. Taş ya da tahtayı göster.
Oğlum arabanın yani şey yani şey.
Ya oğlum sen arabayla ne yapıyorsun? Gördüm seni.
Ben hemen geliyorum arkadaşlar.
Nereye?
Hadi ya.
F dokuza bastın.
İşte.
F sekiz değil mi?
O bitirmek.
Ama durdurmadın. Bitirmek değil, durdurdum. Allah, benim çiftçiye gene gittim ben. Aa, benim şey orada duruyor.
Ben öldüm. Kurtarın beni.
Geliyorum arabayla. Neredesin? <gasps> Geliyorum.
seksen dört.
Ay. Geldim.
Doruk öldüm ben.
Rüzgar, Rüzgar öldü, ben ona gidiyorum şu anda.
Nerede öldü?
Bak buradayım. Bak bak bak.
Tamam, bu bana yakın değilmiş.
Hayır, Rüzgar'ı ezdim ben.
Lan! <laughs> Ya acil ya.
Size değil ki o.
Biraz telefon çeker misin?
Lan beni öldürüyor değil mi? Hayır, yardım ediyorum. Sakın uzaklaşma.
Bir telefon, birazcık ne olur Rüzgar, bir şey kolumu.
Tamam tamam özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Bir şey olmaz.
Tamam, kurtuldum galiba. Oh be.
Medikitim var.
Öldürdüm!
Şundan bas. Hiç hiç. Bir tane daha bas.
G G bro.
Bekle sen orada. Bir tane daha bas ondan.
Tamam, bir tane daha.
Son bir tane daha. Heh. Hiç hareket etme. Pil seviyesi yirmi. Dayanır değil mi bir maç? Gel Rüzgar, ben seni takip ediyorum. Dur Rüzgar, gel beni takip et.
Allah, bunu attım yanlışlıkla.
Al. Beni takip et, arabayla gideceğiz.
G G bro. G G.
Bekle, arabaya gelelim.
Adama.
Of, acıktım ben.
Bak biz oradayız.
Ay hızlanca. Gel dur. Ay atla Rüzgar. Heh.
Üstündeyim mi?
Rüzgar silah al.
Gelen varsa silahla vuracağım.
Allah, bunun benzini bitmiş. Rüzgar beni takip et.
Skan var, skan var.
Hop gidiyor.
Rüzgar beni takip et. Koş koş koş. Koş.
İnternet gidiyor.
Yoksa öleceğiz. Koş. Bak basılı tutacaksın şöyle. Şimdi al. Heh, beni takip et. Beni gel. Takip et beni yoksa öleceğiz ikimiz de. Gazın için niye geleceğiz biraz? Birazdan gaz gelecek.
Ben de ölebilirim.
Bize gaz gelecek diye biz içine girmeye çalışıyoruz güvenli bölgenin. Geliyor musun? Heh gel.
Hı hı.
Birisi sıktı.
Şuradan şöyle gideceğiz çünkü buradan.
Dur hemen şunu keseyim.
Oğlum dur ya, yanma oğlum.
Bak.
Sen bilirsin, gaz geliyor, koş.
Ölmek!
Hemen koş Rüzgar.
Ölmek!
Gelsene oğlum. Acaba sataşacak mı köylü adama?
Oyunum dondu, bir dakika.
Gazın içindesin Doruk.
Kaç, kaç, kaç. Adam sıkıyor bize, kaç, kaç.
Azıcık cesaret.
Rüzgar beni takip et.
Öldü adam! Bana sıkmakla büyük bir hata yaptı.
Rüzgar ne olur Rüzgar. Adam bizi takip ediyor. Ne olur gel Rüzgar.
Hangi adam?
Ya hayır, hani nokta nokta noktalı adam var ya, o sataştı.
Ya dalmasaydın adama.
Hayır, Rüzgar sataşıyor şu anda. Rüzgar sıkıyor. Adam,
Silahı bitti.
o adamı öldürmen imkansız.
Bu arada yirmi dört tane killim varmış.
Kaç kaç kaç, beni takip et.
Koş oğlum koş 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 koş. Öldürecek adam bizi. Bizi takip ediyor. Ve gaz geliyor.
Dur bir Videoda.
Yapabildiğinin en hızlı şeklinde koş. Lan Doruk sen daha içinde değil misin?
Niye içinde olayım ya? Bir dakika dört saniye var.
Videoda mıyız? He?
Ha?
Videoda mıyız?
Bakayım hemen. Videodayız. Videodayız.
Rüzgar sen nereye gidiyorsun be?
Elma.
Oğlum dur bir bekle, benim, beni takip et. Yoksa öleceğiz ikimiz de gaza. Gel beni takip et. Beni görüyor musun?
Hayır.
<laughs> Hayır.
Oğlum arkandayım senin. Bak.
<laughs> Buradaymış.
Gel. Burada hazırlıklı ol. Silahını tut. Taşı.
Silahım yok ki. Mermi kalmadı.
Var.
Mermisi kalmamış mı? Kalmamış. Ciddi ciddi.
O kadar sıktım ki adamlar. <laughs>
Yok çıkılmıyor buradan gel. Zorlasak da çıkamayız. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel oğlum zorlama gel. Buradan çıkış yolu var. Orada bura.
Sus lan.
Çıktım ben.
Radyo açık.
Rüzgar onu zorlama. Aa bak ben çıktım. Böyle yana yana gelsen görürsün.
Bir canımı iki yüz yedim.
Aa Doruk orada araba var.
Ee, güvenin.
Rüzgarı alsana. Rüzgar bir türlü duvardan çıkamadı. Öğretmeye çalışıyorum ama çıkmadı.
Zaten fırtınadayız.
He çıkamıyorum. Kim demişler? Ben çıkamıyorum diye.
Dur sana zahmet bana bir silah atsan.
Çıktım, bana da ver.
Benim de silahım yok ki.
Benim hiç silahım yok.
Oğlum beni de alsanıza.
La, e, gel. Gelin. Burada kesin silah bulursun Kuzey.
Tamam.
Şu otobüsün içine bineyim bari. <laughs>
Chest olmalı burada bir yerde.
Bari bana ver o chest.
İşte sen al o chest'i diyorum.
Yani ben alacağım. Hoppa zıpladım. Aga be.
Ulan bu ne be? Kastı oyunum düştü.
Gel gel gel. Nereye atlayacağız? Hadi atlıyoruz şuraya doğru. üç, iki, bir. Allah. Düştüm. <laughs> Benim oyunu kastım. Dur ya. Ya dur gitme.
Adam bulmalıyız Kuzey.
Ama silah da bulmamız lazım.
Ya
Kim sıkıyor?
Ben.
Niye?
kaç kişi var?
Ne yapayım yap.
Kendi ekranından da görebilirsin Rüzgar.
Ay bir anda bilgisayara baktım.
Hmm.
Ondan sonra.
Al Kuzey pump. Pompalı.
Aa ver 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 ver.
Ya bana da ver.
Ver.
Senin de mi yok?
Evet benim hiç silahım yok.
E, kurşunun yok desek?
Evet. Daha mantıklı olur.
Tır niye kırıyorsun?
Hiç işine bir şey olur belki.